Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve sizlere buradan videolar çekiyorum. Bugünkü videomuzun konusu da IKEA. Amerika'da IKEA fiyatları. Yani IKEA'daki ürünlerin fiyatları, sistem nasıl işliyor, bu konu hakkında size video çekip bilgi vermeye çalışacağım. Yağmurlu bir gün. Burada benim oturduğum yere çok yakın bir IKEA var. Ben de bayağıdır gelmemiştim. Hem buraya geleyim bir göreyim. Bak adam kaportayı çizdirmiş burada. Hem geleyim bir göreyim dedim. Hem de şey yapacağım. Bunlar biliyorsunuz köfte yapıyorlar. Sweden, İsveç köftesi. Ondan canım çekmişti ne zamandır. Bir gelip ondan yiyeyim dedim. Şimdi önce restorana gidiyorum. Sonra içeri girip gezeceğiz. Bakalım fiyatları göreceğiz. Türkiye'deki fiyatlarla arkadaşlar karşılaştırırsınız. Burada böyle arabaları park etmek, park yeri bulmak bayağı zor oluyor. Ben de o yüzden diğer tarafa park ettim. İçeri gireyim, restoran içine. Hemen girişte şöyle bir şey karşılıyor bizi. 125 dolara bench satıyorlar. Tahtadan basit bir şey. Yanındaki işte yastıklar 12 dolar, halı 40 dolar falan filan. Böyle buradan yukarı çıkarak içeri girebiliyorsunuz. Bense çıkış bölümüne gidiyorum. Restoran orada çünkü. Lavabo falan da burada. Önce gidip How you doing? Önce gidip bir yemek yiyeceğim. Bakın burada insanlar ödeme yapıp çıkıyorlar. Buranın lokantası da burada. Ayrıyetten de kendi ürünlerini sattıkları, İsveç ürünlerini sattıkları. İsveç miydi? İsviçre miydi? Neydi? İsviçre'ydi galiba. Marketleri var. Sweden yazıyor bakın şurada. Böyle kendi ürünleri var. Tabii Coca-Cola falan da var. Onlar kendi ürün değil ama burada popüler olanlar bu cookie'ler, mukiler. Ben de almıştım daha önce. Çikolatalar falan vardı ama onlar ne olmuş ya?
Böyle sıraya giriyorsunuz. Şu ekranlardan sipariş veriyorsunuz. Şimdi biz de sıramıza girelim. Şurada siparişimizi vereceğiz. Bakın şu ekranlardan. Şuradaki ekran var ya. Oradan sonra siparişimizi alıyoruz. Ürünler burada 6,5 dolara Swedish meatballs diyor. Ben ekstra bol ekliyorum. Yani ekstra köfte ekleyeceğim order'a. Alıcı aldık. 643 numara. Şurada sıramızı bekliyoruz. Ondan sonra oturup yiyeceğiz. Bir dilim pizza aldım. Arkadaşlar. Bir dilim pizza, bir de İsveç köftesi aldım. Arkadaşlar şöyle 8 tane köfte verdiler. Yanında patates püresi ve şu sosu var. Bu kabını değiştirmişler. Daha ufak kap veriyorlardı eskiden. Doymayacağımı bildiğim için bir de pizza aldım. Bunlara ben 10 dolar ödedim. Yani 10 dolar için çok bir şey değil. Doyurur beni. Ondan sonra girip içeriği gezeceğiz. Şu an girdik içeri. Bakın böyle girişe duvarlara asmışlar. Her şey fiyat üstünde yazıyor zaten arkadaşlar. Burada çanta alıyorsunuz. İçine aldığınız ürünleri koyuyorsunuz. Bakalım ilgimizi çekecek ne göreceğiz. Bakın burada ufak oturma iskemleleri var 50 dolara. Şimdi arkadaşlar burada bunun faturasına bakıyorsunuz. Şeyine, numarasına. Bakın. Diyor ki burada 15. Sırada 14. yerde diyor. Gidip aşağıda yerleri var. Oradan hangardan siz kendiniz alıp kendiniz ödeyip çıkabiliyorsunuz. Yani hiçbir görevliye ulaşmadan. Sadece bazı ürünlerde stokta var mı yok mu diye sormanız gerekebiliyor. Böyle bir sıkıntı var. Bakın şöyle bir koltuk var. Yatak gibi de kullanabiliyorsunuz. 300 dolarmış. Yatağı 79 dolarmış. Burada fiyatları yazıyor, görüyorsunuz. Şöyle yatağı var. Bu herhalde yatak, koltuk değil. Koltuk olarak bu kullanılmaz. Ben de aslında böyle açılabilir bir koltuk bulmaya geldim. Bakın şöyle eşyalar koymuşlar ama bunlar satılık değil. Sadece görüntü olsun diye ev hissi yaratmışlar. Bakın bir tane burada bilgisayar var plastikten.
Çok güzel bir mutfak yapmışlar. Butcher top diyorlar buna, tahtadan. Modern görünümlü. Şöyle 800 dolara bu hood'u satıyorlarmış. Arkadaşlar. Burada paper towels diyor. Look inside demişler. Ha, içinde de 14 dolara şu plastiği veriyormuş. Tabakların fiyatı 60 dolar falan filan. Böyle her şeyi kategorize edip fiyatlandırmışlar. Bakın buraya da koymuşlar. Böyle kabinetleri. Yalnız bu kabinetler mesela genelde MDF oluyor. Plastik yani. O yüzden pek tercih edilmiyor. 205 dolara şöyle bir farm sink dediğimiz bizim burada 25'e 19. Güzel vallahi, ben sevdim. 205 dolar. Uygunmuş fiyatı. Şöyle shelfler satıyorlar. Shelf'in fiyatı neredeymiş? Bakın şu ikili shelf. 7 dolar, 15 dolar diyor ama anlamadım. Bakın burada bir tane hop buzdolabı yapmışlar panelli. Vay, panele bağlamışlar. Ops, kırdım. Oo, her şeyi yapmışlar ya adamlar. Bakın 7 dolara. İşte bunu böyle gösterip millet hoşuna gidiyor, alıyor ama tahtası falan hep plastik bunların. Şurada var. Koltuk 2210 dolar. Burada arkadaşlar bu mobilya ürünleri fiyatları diğer ürünlere kıyasladığın zaman pahalı oluyor. Bence pahalı yani. Yani şu koltuğa ben 2200 dolar vermem. Bakın burada bir ayna var. 80 dolara satıyorlar. Buraya millet bu setup'tan dolayı yani her şeyi yerli yerine koydukları için çocuklarıyla gezmeye bile geliyor yani. 400 dolara şöyle bir bu koltuğun aynısı benim evimde var. 400 dolarmış bu bak. Vay. Clip pan.
<coughs> Hapşırdım. 400 dolarmış bu koltuk. Vay anasını. Lan 400 dolar, benim ev sahibi bunu buna verip alacağına kadar açılır koltuk alsaymış keşke. Enteresan. Burada bir yemek odası yapmışlar. 299'a düşmüş masa fiyatı. Burada yine 10.000 dolara diyor. Mutfağa takarız size diyor. Yine bunun şeyi, countertop'ı şeyden. Dishwasher'da böyle panelli yapmışlar. Formica tahtadan yapmışlar, suntadan. Buzdolabını 3500 dolara satıyorlar. Böyle büyük 36 inç dediğimiz burada bizim. Yaklaşık 90 santim oluyor, 1 metrelik buzdolapları. Büyük bir koltuk var. Bunlar yatak olmuyor. 1720 dolar. Elim yoruldu. Evet, burada ufak koltuklar var. 150 dolar. 550 dolara şöyle deri var. Bakın o demin gördüğümüz 400 dolar. Burada 400 dolara yine bu da yatak olmuyor. 300 dolar yukarıda ufağı var. Ama burası koltuk doluymuş. 1350 dolarmış şu siyahı. Şu 900 dolarmış. Bu büyük ama lan. Bayağı bir büyük yani. Şurada 899 dolar, 900 dolar. Bu da 900 dolar. Ya bu kadar para nasıl veriyorlar buna ya? Bak bunun altında şey de var. Bir şeyler koymak için. Demek ki işte bu furniture fiyatları böyle pahalı. O yüzden veren veriyor yani bu paraları. Şu koltuk güzelmiş. 1350 dolara. Deri koltuk. Yani bunda bir kişi yatar da arkadaşlar, bize iki kişinin yatacağı koltuklar lazım. Çekyat tarzı bizim ülkemizde. Burada çekyat tarzı ürünler pek bulunmuyor. Bakın 1300 dolara şöyle bir koltuk var. Şöyle 850 dolara bir koltuk var. Bu tarafta bizim aradığımız yok herhalde. 99 sent.
Yine burada tek kişilik şu varmış, fiyatını göremedim. Ha. Ah, şu iki kişilik yatak oluyormuş bak. O da 950 dolar abi. Anasının gözü. O kadar para verilmez ki. Öyle mi? Ya bu bile 420 dolar olmuş ya arkadaşlar. Ya bu yatak oluyor. Bu bak, bunda iki kişi yatabilir. Ama bunu bile 420 dolara çıkarmışlar ya. Vay arkadaş. Bak 530 dolar. Bu da iki kişilik yatak oluyor. Oo. Ha işte bak bu. Tam iki kişilik yatak. Güzel de koltuk ama 1500 dolar. Sofa bed diyorlar bunlar arkadaşlar. Burada da aynısından var. Bu da 1200 dolar demişler buna. Şöyle çekiyorsun herhalde. Geliyor galiba. Şimdi çekmeyelim. Evet. Fiyatlar bunlar. Şöyle koltuk var 500 dolara. Bayağı da rahatmış biz de. Rahatlığına bakalım. Oh. Güzel. O bu koltuk rahatmış ya. Bu koltukta oturulur dayı. Koltuk iyi. Bu koltuk hoşuma gitti. Evet. Yani gördüğünüz kadarıyla ben şöyle 300 dolar civarına şöyle açılır iki kişilik yatabilecek şey arıyordum. Bir aralar vardı. Demek ki bu aralar yok. Bak şu mesela 429 dolar. Bu da açılıyor. Ama onda bir kişi yatar. Yani. Şu, bu da açılıyor. Bunda iki kişi yatar. Ama bu da 530 dolar. Şurada 280 dolara var. Onda da Balkarp ismi bakın. Onda da iki kişi yatamaz. Ufak o. İki kişi sıkışır. Bakın şu üstteki 280 dolar Balkarp.
250 dolara da siyah var. Bir açıp deneyeyim bakayım, iki kişi sağ. Bakın bu kadar oluyor. Yani bunda iki kişi rahat yatamaz ya. İki kişi rahat yatamaz bunda. <clears throat> Evet. Şimdi böyle güzel bir oturma odası yapmışlar bakın. 35 dolara şu pedi satıyorlar. 450 dolara şöyle bir masa alabiliyorsunuz. Koltuklar falan. Şöyle 140 dolara. Şöyle bir ismi Krax'taymış. Dediğim gibi şuraya gidiyorsunuz, alt katta hangara alıp duvardan raftan alıp parasını ödüyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle çiçekleri de satıyorlar 4 dolara. Buraya da güzel bir setup yapmışlar yine. Şöyle görebileceğiniz gibi çiçekli miçekli. Buraya giremedim. İnsan var her yerde, giremiyorum. Şu karşıya girelim. Evet, 1300 dolara sofa Marabo diyor. Mesela şu 1300 dolarmış. Arkadaşlar. Bu da yine yatak, iki kişilik yatak olmuyor diye biliyorum. Şöyle karşıya 899 dolara üçlü bir koltuk koymuşlar. Bu da sofa. Bunlar pahalı. Pahalı ürünler. Bak televizyonu bile kartondan, plastikten yapmışlar. Maksat görüntü olsun. Bak, mutfak masası 250 dolarmış. Mutfak masası güzel. 6 kişilik rahat. Güzel modern bir mutfak masası. <laughs> Bir ara biz almıştık, çok para vermiştik ya. Abi işte dikkat edeceksin alırken ürünleri. Buraya girelim. Burada da insanlar oturmuş bir şeye bakıyorlar. 150 dolara şöyle raf var. Tahta diyor ama ne kadar tahta bilmiyorum. Ok diyor. Ok. Tahtanın kalitesi okmuş. Şöyle şurada şuraya girememiştik demiş. Şuraya girelim.
Heh. Burada şimdi böyle bir koltuk var. 7, 600 dolar. Halı 100 dolarmış. Güzel bir halı. 240 dolara da şöyle bir shelf ünitesi varmış. 240 dolara alabiliyormuşsunuz. Herhalde tanesidir. Burada iki tane var. Güzel yani. Benim hoşuma gitti. Ha bakın, burada da 100 dolara bir masa var. Ne kadar güzel değil mi? Bence güzel bir masa. Bende yine böyle bir masa var evde. Ama bu masanın kötülüğü şu. Katlayamıyorsunuz. Katlanır masa almamışlar. Yer kaplıyor. Şurada gençler oturmuş. Yatağın altına muhabbet yapıyorlar. Burada böyle oturabiliyorsunuz. Burası çocuk odası gibi bir şey. Elbise falan koymuşlar. Ya bu elbiselerde alan falan yoksa giyip alıp gidebilirsin. <laughs> Baksana, çocuk montu var. Neymiş markası? Amazon'un kendi markası. Terledim ya. Ah işte bir banyo. Şöyle bir tuvalet var. Toto marka. Buradaki tuvalet en ünlü marka Toto. 46 square feet'miş burası. Şöyle ufak bir sinki var. 27 dolara faucet satıyorlar. Şu faucet 27 dolarmış. Hakikaten bedava fiyat olarak bakınca. Ama plastik herhalde. Kırılır lan bu. <laughs> Bu kadar bir şey olur mu ya? Bakın. Şöyle ufak bir pantry diyorlar burada. 166 dolara. Bir dolap var ama ses yapıyor kapanırken. Ve alttaki sinkin altındaki dolap da yine ses yapıyor kapanırken. Bu kaç paraymış? Sinkiyle beraber 150 dolar. Ben bu parayı vermem buna. Adi görünüyor. İşte burada 229 dolara bir bed frame var. Şöyle 229 dolara bir bedin, yani yatağın altını alıyorsunuz. Üstüne de yatak alıyorsunuz. Yatak pahalı burada. 400-500 dolara yatağa vermeniz gerekiyor. Yatak yanına girersek orada da gösteririm. 1400 dolara şöyle bir koltuk var. Abo! Yanıyor. Pahalı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi durum bu. Şöyle 1400, 1100, ne o? 200 dolara şöyle bir TV yeri var. Demirden yapılmış. Şöyle yine 130 dolara var. 140 dolara var ona benzeyen.
Arkadaşlar şu sarı şeyleri, çantaları ödünç alıp geri alışveriş bittikten sonra aşağıda bırakabiliyorsunuz. Şöyle yine televizyon ünitesi var. Look inside demişler. Bakalım ne var içinde. Böyle ufak ufak şeyler koyup karakterize etmeye çalışmışlar. Ama arkadaşlar bu Ikea'nın ürünleri genelde dandik oluyor. Ama şöyle bir şey var. İade edebiliyorsunuz Ikea'ya. Kimse etmiyor ama edenler de ediyor. Mesela 40 dolara şu var ya, komple sunta arkadaşlar. Hemen alıp takıyorsun birbirine. Alıyorsun, kullanıyorsun. Bildiğin sunta yani bunlar. Üstüne şöyle şu vidaları falan geçiriyorsun. Şu uğraşıyorsun takmaya. Bir kere taşındığın zaman, bir yerden bir yere taşındığın zaman kırılıyor. Elinde kalıyor. Bir kullanımlık. Öyle bir sistemleri var bunların. 60 dolara şöyle bir shelf veriyorlarmış. 25 dolara da demirden var. Şurada da yine ürünler var. Evet arkadaşlar, mutfak var şurada. Ha, şuradaki mutfak. Şuradaki mutfağa girmeyeyim. Burada ufak bir mutfak var. 75 dolar square feet'ine veriyorlarmış. Şu granit midir artık neyse. Pahalı. Kabinetler de yine Ikea'nın para etmeyen kabinetleri. O sinkin altını güzel dolap yapmışlar. Bakın burayı diyor 6050 dolara bu ölçüleri alabilirsiniz diyor. Countertop 3500 dolar, appliances 4000 dolar. Komple 15.000 dolar alıyormuşuz kabinetlerle beraber. Yine buraya böyle dolaplı falan güzel bir ortam hazırlamışlar. IKEA seviyor böyle şeylerle uğraşmayı ya. Çatal bıçak koymuşlar bak. Güzel ya. Bak 260 dolara white beyaz farm sinkleri var arkadaşlar. 260 dolar. Double diye geçiyor burada. İkili. 36 inç sanırsam. Ucuz. Fiyatı ucuz. Şöyle normal bir sink var. 280 kaç dolar? 165 dolar. Demek ki Ikea'da sinkler ucuz. Bunu öğrenmiş olduk.
Valla uzun bir video oldu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen. Abone olursanız da çok sevinirim. Bakın burada mutfakları böyle dizayn ediyorlar. Şu şekilde. Buzdolabının üstteki dolabı biraz daha büyük yapıyorlar. Bu açılmıyor. Çünkü kapağını bu tarafa doğru yapmışlar. Evet. Açılsın diye. Buraya kapağı bu tarafa doğru açılsa tam açılmayacak diye ters koymuşlar. Normalde bu duvarın kenarına ayrıyetten bir tahta koymaları lazım ki açılsın. Bu da değişik bir mutfak dolabı. Şunu aşağı indirmişler. Durum bu. Amma mutfak varmış ya. Değişik değişik. Her milletten de insan var. Kaldım burada. Nereden çıkacağım? Evet, burada da yine mutfak tezgahları fiyatları var. 75 dolara. 85 dolar. Metrekarede değil de square feet kareleri diyelim. Bakın 250 dolara şöyle 74,5'a 1,5 diyor. Şu tahtadan alıp koyabiliyorsunuz gibisinden. Burada da fiyatlar var. Yine burada kabinetlerin renk ve linear feet fiyatları değişik bir şekilde kategorize edilmiş. Exit neredeydi ya? Şuradan mı çıkılıyor acaba? Evet. Nereye geldik? Buraya gelmiş miydik daha önce? Gelmiştik herhalde. Exit. Exit diyor. Aha, alarm will sound diyor abi. Şu kapıyı açarsak alarm öter. Buradan <laughs> çıkamayız. Kaldım burada. Çıkışı bulayım arkadaşlar, devam edeceğim. Çıkışı buldum. Dışarıda acayip bir yağmur yağıyor. Bayağı bir ıslanacağız herhalde arabaya giderken. Şimdi çıkışa doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu yağmuru bir göstereyim size. Videoyu bitireceğim. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın dediğim gibi. Lütfen Ha, burada da şey varmış, bakın onu göstereyim size. Çocuğu buraya bırakıyorsunuz. 12 ile 6 arası çocuklar burada takılıyorlar. Siz içeri girip alışveriş yapıyorsunuz. Güzel. Dışarısı burası. Evet. Yağmur yağıyor dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese sevgiler, saygılar. Güzel bir yağmur yağıyor. Have a good one.